Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bugün 3 tane güvercin çıkardık. Dişi Arap'ı da aralarına ekledik. Dün akşam bahçeden gidip aldığımız kuş yerde. Dün gene uçurmayı unuttuğumuz kuş yerde ve yanlarına bir tane Arap dişiyi ekledim. Siz istemiştiniz, ben yaptım. Arkadaşlar ben kuş takla atmayacak demiyorum. Tabii ki takla atacak ama hani istediğim gibi olmayacak diyorum. Şimdi herkesin bir kuş zevki var. Yani kuş, kimi insan işte yapışan kuş sever. Böyle gelsin yabani gibi konsun ama havada güzel oynasın. Ama kimisi var perdahlı kuş seviyor. Kuş oyununu yapacak. Yere inerken yavaş yavaş taklasını vura vura inecek. Ben de o şekilde seviyorum arkadaşlar. Yani sanmıyorum o şekilde olacağını ama bakalım. Bakalım ne olacak. Yani uçuracağız. Deneyeceğiz. Şöyle kaldıralım kuşları. Hava da güzel. Kargayı da kaldırdık. Karga zaten hemen gitti kondu. Konmamış, uçuyormuş. Bunu fazla yormayalım. Bu çünkü uçmaya çok hevesli değil. Biraz ara vereceğim. Sonra tekrar kaldıracağım. Dün akşam dolaşan kuşumuz gene havada. O uçsun arkadaşlar. Onu zaten uçuracaktık. Diğer kuş piyasada yok. Kondu mu? Konmuş olabilir. Evet. Dün akşam kaldırdığımız kuş uçuyor. Kargayı kovalayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben onun artık lakabı karga. Artık dünyanın en iyi güvercini de olsa, oyunlu kuşu da olsa o isim değişmez. Şu kuşumuzla biraz uğraşacağız. Bakacağız bu ne çıkacak. Bu biraz böyle uçumunu otursun. Yanına kuş ekleyeceğiz onun. Daha sonrasında kuşları uçum için eğittiğinde, yani uçuma sürüklediğinde artık yavaş yavaş kuşu teke alırız. Kuşun taklası var ama oyununu oturtmamış. İlgi istiyor. En azından bir 3 ay uğraşacağız. Tabii ki atmaca doğan kuşu almazsa. Evet, kuşumuz havada. Dolaşsın bakalım şu Arap'ı. Bakın çok fazla zorladım. Başka bir noktaya gidiyor. Kuş nereye gitti? Arka tarafta dolaşıyor. Dün göstermiştim. Ha, buradaymış. Pardon. Hakkını yedik yine. Şöyle çatıya çıkalım. Buradan daha net göreceğiz. Daha fazla aşağıya kalacağız. Aşağıya düşmeyiz inşallah. Tabii şu an durduğumuz yer hatalı. Kuşun gelip oyun yapacağı alandayız. Evet, şu an hepsi havada. Arap'ı da kaldırdılar. Arap taklalarını dönüyor. Hiç uçmayan bir kuş için normal. Evet, Arap tekrar çatıda. Ah, sen nereye gidiyorsun?
Bakalım. İkisi de havada şu anda. Arap damda. Evet, taklaları vuruyor. İlk kaldırdığımız kuş. Evet. Bunlar şimdi geldiğinde, buraya indiklerinde kuşları kaldırmamam gerekiyor. Çünkü bu kez çatıya dama atarlar arkadaşlar. Şu an kuşlar aç. Aç uçuruyorum. Yem yok, kursaklar boş. En iyi performansı, en iyi uçumu, en iyi eğitimi verebilmek için. Evet, bu kuşları uçuma alıştırdığımızda bunların yanına kuş takıp kuşlar uçurabiliriz. Hava kuvvetleri geçiyor yine. Evet. Arap'la uğraşacağız arkadaşlar. Arap bizi uğraştıracak. Ama bakalım. İnşallah taş olur da baş yarar. Bir 10 dakika uçsalar yeter. Güzel. Buraya gelip oyun yaptılar. Güzel. Yönlerini belli ettiler arkadaşlar. Oyunlar oturmaya yakın ön taraftan gelip oynayacaklar. Tam da böyle oturma yerim. Oturduğum yerden izleriz. Geliyoruz. Sefer yapacak. Evet. Güzel. Güzel. İlk uçum. Bu kuşu ilk defa uçuruyorum. Diğer kuşumuz nereye gitti? Göç mü etti? Diğer kuşumuz aşağıda geziyor. Geliyor. Arap gene kalktı. Arap buraya gelecek. Gel. Seni bugün daha zorlamayacağım. Pardon, şu an zorlamayacağım. Şimdi bu kuşlar geldiğinde kaldırmayacağım arkadaşlar. 2 saat dinlenecekler. Bir tane de bir uçum kümesi yapalım. Uçum kümesini ayrı yapalım. Günlük uçurduğumuz kuşları ayrı tutalım. Dün bir kuş kaybettik. Ya bir ya iki. Daha kuşları sayıp bakmadım. Ya bir ya iki tane kuş kayboldu arkadaşlar. Bu nereye gidiyor? Takip edelim. Bir takla. Olsun, atacak inşallah. 3, 4, 5 atar. Atabilecek bir kuş.
Küllü mavi. Sazlama kuyruk arka tarafa geçti. Bu kuşu tek bıraktı. Teke uçuyor. Kendi kendini teke aldı arkadaşlar. Bu kuş da biraz açığa gitti. Oh, atmacaların, doğanların yuvasına. Çok güzel. Doğan atmaca burada sana dalmadıysa orada kesin dalar. Bu kuşun ilk uçuşu arkadaşlar. İlk defa bugün kalktı. Evet. Geliyor. Yanlış yere oyun yapıyorsun. Yaklaş. Karşıda bir yere inerse şaşırmayın arkadaşlar. Karşıki dağda uçuyor resmen. Aramızda bayağı bir mesafe var. Of. Doğan. Doğan'ı gördü. Doğan'ı gördü. Bizim kuş rota değiştirdi. Doğan güvercini fark etti arkadaşlar. Eyvallah olsun. Bizim kuş nerede? Kuş bir yere attı kendini. Bak kuşun takibini kaçırdık. Havada şu an bir tane doğan orada var. Bir doğan daha, bir doğan sesi daha geliyor bir yerden. Hop, kuşumuz aşağıda geziyormuş. Bakın doğanı gördü, alçaldı. Aşağıda geziyor. Orada bir yere atacak kendini. Kanat sesi geliyor. Kendisini göremiyorum ben. Ya oyun yaptı ya indi arkadaşlar. Ben şimdi diğer kuşları çıkaracağım. Diğer kuşları çıkaralım. Karga geldi. Evet, kuş aşağıda uçmaya devam ediyor. Aşağıki yolda. Evet, kuş aşağıda uçuyor. Ben şu kuşları açıyorum arkadaşlar, mecbur. Karga hava kuvvetleri geçti. Kuşları açalım, çıksınlar. Gelin bakalım. Kuşu geri çağırmamız gerekiyor.
Evet, kuş aşağıda. İnşallah av olmaz. İnşallah yukarıya gelebilir. Mesafe zorlu bir mesafe. Düz alanlarda kuşların uçmasıyla bu yamaçlarda kuş uçumu aynı olmuyor arkadaşlar. Aşağı seviyelere indiğinde yüksekten aşağı inen kuş yukarıya zor gelir. Merdiven tırmanırmış gibi gelmesi gerekiyor. Evet, kuşumuz görünürde yok. Kuşları çıkardım. Bakalım gelen olacak mı? Kuşları çıkardık. Görünürde kuş yok arkadaşlar. Maalesef. Aa, karşıdaymış. Biraz takibini sağlayalım bakalım. Neredesin lan? Kadraja bir alabilsem daha bırakmayacağım. Takibini sağlayacağız ama. Kuş parlatalım. Az önce karşıda gördüm kuşu. Doğan korkusundan, kuş doğan korkusundan ormana doğru gitti. İnşallah ormana inmez. Ormana giren kuşlar genellikle çıkamıyorlar arkadaşlar. %1 şansı var. Şöyle ben de etrafı bir gözetliyorum. Bakalım kuşu görebilecek miyiz? Arap uçacak arkadaşlar, uçacak. Bugün biraz daha iyiydi. Bakalım 2 saat sonra ne olacak? Şöyle parlatalım. Evet. Görünürde kuş yok maalesef. Bir yere indi. Yani Doğan Atmaca kovalasa vadiye doğru sürüklerdi Doğan'ı. Ama öyle bir şey olmadı.
Görünürde kuş yok maalesef. Bakalım, bekleyelim. Biraz videoyu ara vereceğim. Kuş görünür ortaya çıkarsa, görünür hale gelirse tekrar video çekmeye başlayacağım. Evet, kuş tekrar görüş alanımıza girdi. Hala havada. 15 dakika kadar geçiyor. 13, 14, belki 15 dakika geçmiştir. Kuşlar şimdi zaten kendi kendilerini parlatıyorlar, gösteriyorlar. Havada doğan var arkadaşlar. Doğanı gösterirsem kuşu kadrajdan kaçıracağım. Kuş doğandan ürktü, karşı tarafa geçti. Güzel, yaklaşık 20 dakika kadar oldu havalanalı havada. Kuş ormana mı iniş yaptı, ben mi yanlış gördüm ya? Kuş kayboldu arkadaşlar. Ormana dalış yaptı, kayboldu. Bak, pardon, konuşa konmamış. Kuş halen havada uçuyor. Nereye gidiyorsun ya? Resmen kendini avlattıracak arkadaşlar. Ormanın içinde geziyor. Şu an net olarak görebiliyorum. Bakın kuş burada. Resmen atmaca doğan arıyor ya. Konma ağaca, hiç konma, ağaçtan direkt alınırsın. Nereye gitti? Yine kaybettik. Yine kaybettik. Arkadaşlar şu an yerde toplamda 18 tane kuş var. Arap buraya ait değil. Yani Arap bizim Arap kümesine ait. 17 dedik. 16 pardon. 2 4 2 4 6 8 10. Gene sayamadım ya. Bir durun lan. 2 4 6 8 10 12 14 16 18. Burada 18 tane kuş var. Arap kümesine ait 17 tane kuş. Şu an dışarıda 3 tane kuşumuz var. Dün bir tanesini kaybetmiştik. Bugün 2 tanesi yok. Yani uçurduğumuz, kaldırdığımız kuşlardan 2 tanesi görünürde yok. Yemlerini atalım.
Yemlerini atalım. Bir daha 2 saat sonra bakacağız. 2 saat sonra bakacağız ne olacak. Kuş karşıda büyük ihtimal ormana indi ya da bizim görüş açımızdan çıktı. Ağaçların arasına daldı çıktı. Orası atmaca doğan yuvalarının olduğu büyük ormanlar. Buradan böyle küçük bitki örtüsü gibi görünen yerler dev ağaçların olduğu ormandır arkadaşlar. Oraya girdi. Oradan büyük ihtimal çıkamaz. Çıkarsa şans olur. Diğer kuşumuz yok piyasada. 17, 18, 19, 20. 3 tane kuş. Şu an 3 tane kuş kayıp. Dün bir tane kaybettik. Bugün ikisi yok. Belki gelirler. Bakacağız. Duruma göre. Kuşu 4. gününde uçurduk galiba. Yanlış hesaplamadıysam. Bugün kümesteki 4. günüydü. Ve ilk uçumunu yaptı. Aslında fazla zorlamamak lazım. Yani bir 10 dakika uçurup geri almam lazımdı kuşu. Ama uçsun dedim. Uçuyorken uçsun dedik. Doğan geldi gördünüz. Doğan kuşu uzaklaştırdı. Başka bölgeye gitmesine sebep oldu. Şimdi kuş biraz kendini dinler. Doğan ortadan kaybolduğunda o da bu tarafa büyük ihtimal yaşarsa, avlanmazsa geri gelir. Kuşları yemleyelim. Biraz daha etrafa bir bakayım ben. Bir şey görebilecek miyiz? Görünürde bir şey olursa videoya devam edelim. Şimdi kuşlara biraz daha yem verelim. Beyaz kuşumuz kilitlendi. Kanadı ters döndü. Şunu anlatacaktım. Şu beyazı söyleyecektim. Geldi. Videonun üstüne geldi. Şans, tesadüf. Yani bir 15 dakika önce yaklaşık olarak 10 dakikadan fazla oldu. İleriye denizin üzerine uçtu. Bu her zaman bunu yapıyor arkadaşlar. Kalkıyor, yemini yiyor. İlk posta bir yem yiyor sabah. Buradan ileri denizin üstüne kaptırıp gidiyor. Daha sonrasında da geri geliyor. Şimdi şu üstteki kuş hangi kuştu? Az önce ben kuşların hepsini kaldırdım. Çatıda bir tane kuşumuz var. Sazlama değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Çatıdakilerle beraber 18, aynen 17. Yine 3 tane kuşumuz kayıp. Dün bir tane, bugün 2 tane kuşumuz kaybolmuş durumda arkadaşlar. Kuşların son yemini attım. Bu kuşlar şimdi yemlerini yesinler, karınlarını doyursunlar. Evet geldi, yok. O biraz önce kalkan kuşmuş.
Kuşları bir kaldırdım. Tamamını uçurdum. Geldiler. Bir o yukarıya kondu. O da geldi. O da yeni kuşlardan biri. Siz niye yemiyorsunuz? Size de biraz verelim. Alın bakalım. Evet. Bakalım ne olacak. Akşama daha çok zaman var. Belki geri döner. Oh. Avcı yükselmiş. Avcı yükselmiş. Bakın şu an zoomlayarak çekiyorum. Avcı tepede. Şu an av konumunda. Bu yüksekten aşağıya kanatlarını kapatıp süzülüyor. Hızını alıyor. Daha sonrasında o hızdan zaten kaçma şansı yok. Bakın görünmüyor bile yani. Bulutların üstünde geziyor. Aşağıda avı fark ettiği anda kanatlarını kapatıp kendini aşağıya kesiyor. Hızlandırıyor kendini. O hızla beraber kuşun peşine gidiyor. Kuş manevra yaparsa bir kurtulma şansı oluyor manevra yaparak. Çünkü bu yırtıcı kuşlar kanat çırparak kuşun peşine gittiklerinde kuşun şansı biraz daha oluyor. Biraz daha fazla şansı oluyor ama kuş eğer yırtıcı kuşu fark etmemişse ve aynı yönde uçuyorlarsa ve yırtıcı kuş hızını almışsa ondan kaçma şansı yok arkadaşlar. Kaçamaz. Kaçamaz yani, imkansız. Kuş onu uyanıklık yapıp da zamanda fark ederse o kuş geldi. Karşıya geçen kuşumuz geldi. İnşallah avlanmayacak. İndirelim. Kuş parlattık. Karşıdaki kuşumuz muydu bu? Bak gene ters tarafa gidiyor ya. Çatıya çatıya çatıya. Hadi bakalım. Kuşları parlatalım. Gel. Havada doğanlar var, gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel lan. Gel bakalım. Bırak şimdi oyun yapmayı. Gel tamam, yeter bugün bu kadar. Arkaya geçti. İnmedi sanırım. Kanat sesini duyamıyorum. Görünürde yok. İnşallah avlanmaz. Çatıya geçin lan.
Şunları kapatalım. Siz girin bakalım. Senin kanadın eksik. Sen yaşlısın. Sen hastalıktan çıktın. Senin de kuyrukların eksik. Onlar kümeste kalsınlar. Hemen ayıkladık kuşları. Nereye gitti bu şimdi? Görünürde yok. Biraz daha bekleyeceğim. Buraya inmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu noktaya inmesi gerekiyor. Kuşu bu noktaya indirdiğimizde kümese kapatacağız. Kaldırmayacağız. Tekrar yarın uçumuna devam edeceğiz. Şimdi videoyu ara vereceğim. Kuşu bekleyeceğiz. Kuş geldikten sonra videoya devam. Evet, Doğan kuşları gördü. Ağzının salyaları akıyor. Bakın yakın bir noktaya indi. Gördünüz mü? Burada yakın noktaya indi. Kargalar var karşıda. Onu fark ettiler. Sesini duydu. Ağaca indi. Şu an burada zararsız. Şu an bu Doğan'ın bu ağaçta olması zararsız. Ama bunun yerinde atmaca olsa ve aç olsa gelir kuşa dalar arkadaşlar. Bu şu an zararsız. O noktada kaldı. Beklemeye devam. Sevgili dostlarım, karşıya giden kuşumuz geldi. Yorgun bir şekilde geldi. Çok uzun bir uçuş yaptı. Kanatlar düşük. Zaten yorgun olduğunu görüyoruz. Hemen geldi, yemine yumuldu. Yemini yesin. Kendine gelsin. Kuşumuzu kümese kapatalım. Diğer kuş da arkada bir yerde büyük ihtimal. Dün hani gidip bahçeden aldığımız kuş o yok şu anda. Ve dün kaybolan bir kuş vardı. O zaten hani avlanmıştır büyük ihtimal sabah erken saatlerde veya gece baykuş tarafından alındı büyük ihtimalle. Şöyle bir sayım yapalım kuşlarımızda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane kuş burada var. Arap'ı düşeceğiz. Bir daha sayalım. Yanlış olmasın. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Burada kaç tane kuşumuz var içeri kapattığımız? 17, 18, 19 tane. Arap'ı düş. 18. Sadece ayna kuyruk küllümüz yok. Yani mavi gök dediğiniz kuş yok arkadaşlar. Ayna sazlama kuyruk. Kuşumuz yemini yesin. Biraz daha bekleyelim bakalım diğer kuşumuz da gelecek mi? Gelirse yarın tekrar uçumlarına devam edeceğiz.
Evet sevgili dostlarım, maalesef diğer kuş yok. Biraz önce artık daha yani kahvaltı yapmaya gittim maalesef. Kahvaltıyı bile öğleden sonraya bıraktım. Uğraştık. Eve giderken sağa sola baktım yine. Diğer bahçeye baktım. Dün kuşun düştüğü noktaya baktım. Kuş maalesef yok. Ben göremedim. Ha, belki gelir. Akşama kadar zamanı var. Akşama kadar gelemezse zaten sabah gelebileceğini düşünmüyorum. Şu an doğanlar komple bu alandalar. Çok fazla doğan var havada. Biz de biraz kuş kaldırdık. Doğanları da bu bölgeye çektik. Şimdi kuşları kapatalım. Bekleyeceğiz artık. Şöyle. Bugünkü uçumda da bir kuş kaybettik. Her gün bir kuş gidiyor. Tabii geri gelecek mi bilmiyorum. Şöyle kuşlarımızı sürelim kümese. Hadi bakalım yerinize. Siz bugün iyi durdunuz dışarıda. Hadi bakalım. Sen de. Bakın Arap gelmedi çünkü onun kümesi orada değil. Dedik ve geldi. Bak rezil etti bizi. Kümese. Hadi bakalım. Kuşları sürelim. Neyse Arap'ı ayıklarız artık. Hadi bakalım kümesinize. Arap sen nereye ya? Fıs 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 fıs. Hadi bakalım. Bak hep sen karıştırıyorsun ortalığı. Al beyaz gene gidiyor. Göç edecek. Neyse bu kez kısa döndü. Ay, karnı tok. Kim bilir nereye gidecek. Aa, baska da dışarıdaymış. Allah Allah. Bizim o zaman dışarıda kalan kuşumuz yok mu ya? Enteresan bir olay. Baska dışarıda. Yukarıda bir kuş daha var. Galiba yanlış mı gördüm ben? Dursunlar bakalım ya. Siz kahvaltı yaparken kuş geri mi geldi yoksa kuşları bir kontrol edeyim ben. Detaylı bir bakayım. Şu üstteki kuşlar da bir yere insinler. O şekilde kapanışı yaparız. Sevgili dostlarım, kuşlar geldi. Kaybolan kuşumuz vardı. Hani dün kaybettiğimiz kuş vardı. Bugün kaybettiğimiz kuş vardı. Yani enteresan bir olay var şu anda burada. Ben kuşları kümese kapatayım. Kümeste ben size durumu açıklamaya çalışayım.
Şimdi kümesimizde 18 tane kuş var. Tamam mı? Arap burada değil. Arap dışarıda, onu saymıyoruz. O burada. O da artık orada yok. O da gitti. Burada 18 tane kuş var. Şimdi biz bugün 3 tane kuş kaldırdık. Bir tane küllü sazlama vardı. Yanında bir tane benekli bir kuş uçurduk. Arkadaşlar yani kuş sadece küllü kayboldu diyoruz ama dün kaybolan kuş geri gelmiş. Dün hangi kuşu uçurduğumuzu da hatırlamıyorum. Ben videolarda kıyaslama yapacağım ancak bunu akşam anlayabileceğim. Yani bugün uçurmuş olduğumuz iki tane kuş yok. Detaylı detaylı baktım ya, videoyu da çalıştırmadan baktım. Dün kaybolan kuş geldi. Yani ölmemiş, şansa, yani nasıl yaşamış dışarıda bilmiyorum. Tesadüf, şans. Ama bugün kaldırdığımız 3 kuştan ikisi yok. İkisi kayıp. Onlar uçtu gitti. Dün kaybolan kuş geri geldi. Çünkü o benek olan burada yok arkadaşlar. Benekli olan kuşumuz burada yok. Şu kuşumuz muydu dün uçan ya? Bu muydu? Bunu biz bugün uçurduk. 4 tane kuş kaldırmıştık. Onu da hatırlamıyorum. Videoya başlayalı saatler oldu. Yani bir videonun biliyorsunuz çekimi çok uzun sürüyor. Ben size kısa dakikalarla bu videoları izletiyorum. Yani yarım saatlik bir videoda montaj varsa inanın ki 4-5 saat 6 saat o videoyla uğraşmışım demektir. Şu an durum böyle. Bakalım. Gelirseler artık onlarla ilgili sizlere bilgi dahilinde bir video yapacağım. Gelirseler. Bilmiyorum gelirler mi, gelmezlerse yapacak bir şey yok. Elimizdeki kuşlarla uçuma devam edeceğiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kuş uçumlarımız devam ediyor. Artık sizlerle uçum videolarını paylaşmaya başladım. Yavaş yavaş bütün kuşların uçumu sizlerle olacak sevgili dostlarım. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Videolarımızı paylaşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.